Biliyorsunuz, savunma sanayi yatırımlarına ilave kaynak için yeni bir düzenleme yapılıyor. Buna göre gayrimenkul alım satımı, tapudaki işlemler, sıfır araç tescili, araç alım satımı ve limiti yüz bin T L üzerinde olan kredi kartlarından katkı payı alınacak. Öncelikle savunma sanayi yatırımlarını ve oraya ilave ek kaynaklar ayrılmasını doğru buluyoruz. Daha önce de ifade ettik. Özellikle şu üç alanda en azından kendi kendine yetmelidir üretimlerimiz. Birincisi gıda, ikincisi savunma sanayi, üçüncüsü de sağlık, ilaç, aşı. Ancak teklife geri dönersek, son teklife, bu kapsamda teklifte oyuncaklara ve çocuklarımızın kullandığı bazı aletlere de ilave vergi düşünüldüğünü gördük. Bunu doğru bulmuyoruz. Şayet böyle bir şey varsa acilen düzeltilmelidir. Bizim tavsiyemiz çocukların oyuncaklarına dokunmamak gerektiğini ve onları üzmememiz gerektiğini ifade ediyoruz. Yetkililerin de bu konuda hassasiyet göstereceğine inanıyorum. Akşam malum televizyonların birinde bir yorum ya da tartışma programı var. Orada eskiden daha aklı başında sakin bir gazeteci bu düzenlemeye feveran ediyor. Yani yüz bin liranın üzerinde kredi kartı kullanan devlete yedi yüz elli lira savunma sanayine destek verecek. Ver kardeşim. Vermezsen sonun Suriye gibi olur. Vermezsen sonun Irak gibi olur. Vermezsen sonun Filistin gibi olur. Mehmetçik canını veriyor. Polis kanını veriyor. Güvenlik korucusu ailesini veriyor. Sen yedi yüz elli lira vermişsin. Çok mu? Onların derdi, onların derdi biliyorsunuz bunların takımı savunduğu siyasetçilerden biz ne duyuyoruz? Bunlar milliyetçileri değil, demlileri savunurlar. Bunlar Türkiye ile Yunanistan karşı karşıya geldiğinde Yunanistan'ı savunurlar, Batı'yı savunurlar, Ermenistan'ı savunurlar. Bunların hiçbir zaman Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni savunduğunu görmedik. Atatürkçülük adı altında Atatürk ve laiklik kelimelerin arkasına saklanarak devlet, vatan, din düşmanlığı yapıyorlar.
Benim tavsiyem şu. Onun vermediği yedi yüz elli lirayı da biz veririz. Bu millet verir. Bu milletin ve devletin onun gibi düşünenlerin parasına da ihtiyacı yoktur. Gitsin o yedi yüz elli liraya bir büyük rakı alsın, demlenmeye devam etsin.